PES neden bitti? Üstünden 10 yıl geçmesine rağmen hala en çok oynanan futbol oyunu. PES 2013. Defansın arkasına sarkan Agüero, soluna çekip plaseyi vuran Robben. Hepimiz yıllarca bu oyunun bağımlısı olduk. Peki neden şu an PES'in adını bile duymuyoruz? İlk yıllarında en yakın rakibi FIFA ile müthiş bir çekişme içerisindeydi. Ta ki PES 13 piyasaya sürülene kadar. Oyun zamanına göre müthiş gerçekçi grafikler sunuyordu. Kolay oynanışı, hızlı akan oyun, çok gollü maçlar. Onları bir anda FIFA'nın kat kat üstüne taşıdı. Ama bu kadar başarılı bir oyundan sonra Konami radikal bir kararla oyun motorunu değiştirme kararı aldı. PES 14 can sıkıcı bug'larla dolu, yavaş, oyun zevki olmayan bir seriydi. Aynen o yıllarda FIFA Ultimate Team'deki yenilikleri, kariyer modundaki gerçekçilik, güncellenen oyun mekaniğiyle gitgide gelişiyordu. Herkes yeni çıkacak FIFA'yı beklerken PES oyuncuları ısrarla PES 13 oynamaya devam ediyorlardı. 2020 yılındaysa Konami PES'in yanına eFootball ekledi. Ve şu anda PES eFootball adıyla tamamen ücretsiz bir futbol oyunu ve bir daha PES isimli bir oyun göremeyeceğiz.